Evet, senin ayakkabını ben giysem projesi kapsamında yürüttüğümüz empati çalışmasında görme engelliler için bir etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Görme Engelliler Derneğimizin üyesi Mustafa Bey bize yardımcı olacak. Evet Mustafa Bey.
Çocuklar, baston vücutla doğru orantılı olarak seçilmesi gerekir. Kullanacağınız bastonun göğüs hizanızda olması gerekir. Diktiğiniz zaman göğüs hizanızda olması gerekir. Bunun altında standart bir ölçüde olursa, yani şöyle olursa bu size zarar verir, kullanamazsınız. Yolda yürümenize
Evet, görme engelliler parkuru oluşturduk. Burada onlar gibi yürümelerini sağlayacağız.
orantılı olması lazım. Şu an bu baston senin için bu sebeple göğüs hizana indirdiğimiz için şöyle katlı kullandıracağım ben sana boy hizanda olması için. Bu senin boyuna uygun bir baston olacak. Şöyle tut. Bir saniye, şöyle tutman lazım. Ekstra sağ adımını at şimdi ileri. Seni sağ adımını atarken sola vurman lazım. Sol adımını at. At.
Gördüğünüz gibi çocuklar, bakın bu normal yürüme gibi değil, kuralları var.
Sağa vurman lazım. Bakın sola Sola atarken sola vurmuyorsun. Sola adımını atarken sağa vuruyorsun. Sağ adımını at. At. Sağ, sola vuruyorsun. Tamam mı? Bak. Niye? Çünkü bir adım sonra sen buraya basacaksın. Tamam mı? Basacağın yeri hissetmen amaçlı. Orada bir engel var.
Mustafa Bey, şimdi o kuralı bilmeden yapsınlar bir şu anda.
Tamam.
Ya bu görelim onları bir.